Kadınlarda yüz kıllarının istenmeyen büyümesi, vücutlarındaki yüksek seviyelerde androjenlerden kaynaklanır. Bu tüyler sağlığınız için tehlikeli değildir. Ancak bunlardan kurtulmak en doğal hakkınız. Lazer epilasyon, elektroliz epilasyon veya ağda gibi yöntemler işinize yarayabilir. Ama bu tekniklerin çoğu pahalı veya acı vericidir. Bu yüzden sizler için her zaman istediğiniz pürüzsüz yüze sahip olmanıza yardımcı olacak birkaç tarif topladık. En iyi yanı da tüm malzemeleri kesinlikle kendi evinizde bulabilirsiniz. bir yemek kaşığı yulaf ezmesi, iki yemek kaşığı bal, iki yemek kaşığı limon suyu. Yulaf ezmesi, kaşıntı ve tahriş gibi birçok cilt hastalığı için harikadır ve özellikle peeling için en ideal malzemelerden biridir. Bu malzemeleri karıştırıp bir macun haline getirin. Tüylü bölgeye sürün ve on beş dakika bekleyin. Yaklaşık bir ay sonra sonuçları görmeye başlayacaksınız. Malzemeler: bir su bardağı şeker, bir bölü dört su bardağı limon suyu, bir bölü dört su bardağı su. Yaygın olarak şekerleme olarak bilinen bu teknik, kıl büyümesini azaltma kabiliyeti nedeniyle popülerdir. Yani süreci her tekrarladığınızda etkisini daha çok gösterecektir. Karışımı bir tava yardımıyla ocakta ısıtın ve ateşte kaynatın. Karışımın yanmadığından veya tencereye yapışmadığından emin olun. Ürünümüzün son hali altın rengi olmalıdır. Kullanmadan önce soğumasını bekleyin. Kılları kökünden çıkartmak için hafifçe vurarak cildinize yapıştırın. Yüz dahil vücudunuzun birçok bölgesinde de kullanabilirsiniz. İşlemin her dört ila altı hafta arasında tekrarlanması gerekir. Malzemeler: bir bölü iki fincan papaya posası, bir yemek kaşığı süt. Papaya, kıl köklerini genişletebilen ve kılların doğal olarak dökülmesini sağlayan bir enzim olan papain içerir. Ayrıca sütteki laktik asit dış tabakası daha pürüzsüz, daha parlak bir cilt bırakır. Kalın bir macun elde etmek için papayayı sütle karıştırın ve ardından cildinize masaj yaparak uygulayın. Yaklaşık on beş dakika bekletin ve sonra durulayın. İşlemi haftada bir tekrarlayabilirsiniz. Malzemeler: bir yumurta, bir yemek kaşığı şeker, bir bölü iki yemek kaşığı mısır unu. Bu malzemeleri bir kasede karıştırın. Yumurta akı cilt tonunuzu iyileştireceği ve yüzünüzde epilasyon sürecine yardımcı olan bir ince film oluşturacağı gibi burada çok önemlidir. Malzemeler: iki yemek kaşığı zerdeçal tozu, bir bölü iki fincan un, bir bölü iki fincan soğuk süt, bir yemek kaşığı tuz. Hindistan'daki insanlar gereksiz kıllardan kurtulmak için uzun süredir zerdeçal kullanıyorlar. Bu birleşenler antiseptik ve antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bu da cildinizi yenileme işlemi sırasında koruyabileceği anlamına gelir. Zerdeçal, tuz, süt ve gram unu pürüzsüz bir macun kıvamına gelene kadar karıştırın. Daha sonra kurtulmak istediğiniz tüylü bölgeye uygulayın. beş dakika boyunca nazikçe ovalayın. Kurumasını bekleyin ve on dakika sonra durulayın. Haftalık olarak tekrarlayabilirsiniz. Evinizde bu eşyalardan kaçını bulabildiniz? Hangi karışımlar hoşunuza gitti? Yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.